İstanbul Boğazı bir büyük tehlikeyi daha çok ucuz atlattı. İki yük gemisi Boğaz girişinde Üsküdar kıyısında sürtüştü. Dümeni kilitlenen biri sahile doğru sürüklenmeye başladı. İşte tam o an bir romörkör öyle kritik bir müdahale yaptı ki geminin Üsküdar sahiline çarpmasını son anda önledi. Bu anlattıklarımızın tamamı kayıt altında.
Vurdu vurdu.
Gemiler boğazda çarpıştı. Dümeni kilitlenen yük gemisi Üsküdar kıyısına doğru sürüklendi. Kıyı emniyeti römorkörü son anda müdahale etti. Yönü değiştirilen gemi kıyıdan uzaklaştırılarak facianın eşiğinden dönüldü. Batum'dan Suudi Arabistan'a seyreden seksen metre boyundaki Ayet bir isimli kuru yük gemisiyle İspanya'dan Batum'a seyreden yüz seksen metre boyundaki Bunun Ace isimli dökme yük gemisi Üsküdar açıklarında çarpıştı. Bunun Ace'nin dümeni kilitlendi ve kıyıya doğru sürüklenmeye başladı. Devreye kıyı emniyeti römorkörü girdi. Hızla kıyıya doğru giden gemiyi gövdesinden iterek yönünü değiştirdi. Kıyı emniyeti görevlilerinin büyük çabasıyla yük gemisi son anda kıyıya birkaç metre kala dönüş yapabildi ve Üsküdar açıklarına çarpmaktan son anda kurtuldu. O anlarda bölgede bulunan bir yolcu teknesi kaptanının telsizinden parka doğru geliyor, parkı boşaltın dediği görüldü.
Üsküdar'daki tekneler Üsküdar'daki.
Tüm bu yaşanılanlar amatör kameralara yansırken kaydedilen bir cep telefonu görüntüsünde yük gemisi kıyıda park halinde olan yolcu teknelerinin kıl payı geçtiği görüldü. Olayda hayatını kaybeden ya da yaralanan olmadı ancak olay ucuz atlatıldı. Kazanın ardından iki gemi de Ahırkapı açıklarına demirlendi ve şimdi yük gemilerinde hasar tespiti yapılacak.